Beni yakalayamazsınız. Hadi bakalım. Yakalayacağız işte. Hayır, yakalayamazsınız. Aa, şuraya bak.
<laughs> Anlaşılan birileri güzel zaman geçiriyor.
Merhaba çiçek kız. Merhaba prenses. Evet. <laughs>
Aa.
Geliyorum.
<laughs> Ah, Dut kardeşler o kadar tatlılar ki.
Topluluğumuzda o kadar çok bebek var ki yeni bir çocuk yuvasına ve oyun parkına ihtiyaçları vardı.
<laughs> Bayılacaklarına eminim Dut Prenses.
Ben de eminim ama...
Ama ne?
Şey, bir şey eksik. Demirlerin hepsi gri, tahtalar da kahverengi. Sence de kötü görünmüyor mu?
Aa, evet. Demek istediğinizi anladım. Daha canlı renklere boyanabilir, öyle değil mi?
Haklısın. Belki de biraz... Aa, <laughs> Evet.
Süslenebilir. Düzenlenir.
Evet.
Hava katılır.
Evet.
Parlatılır.
Kesinlikle. <laughs> Bu işi yapabilecek birini tanıyor musun?
Bir değil, iki kişi tanıyorum. Limonla frambuaz.
Mükemmel. Tasarım ve düzen yeteneklerini her zaman takdir ettim.
Onlara söylerim. Başlamaya öyle hevesli olacaklar ki hemen diyecekler ki.
Um,
Pek sanmıyorum.
Ama bu proje tam size göre.
Şey, doğal olarak tarz sahibiyiz.
kendi açımızdan.
Belki de şöyle söylemeliyiz.
İstemeyiz, sağ ol.
Anlayamıyorum. İkiniz de prensesi seversiniz.
Elbette.
Ve Dut kardeşleri de seversiniz.
Çok haklısın.
İkiniz de yeteneklisiniz.
Kesinlikle.
O zaman sorun nedir?
İşte o.
İşte o. Aslında şey, ikimiz de a, çok, a, çok zevkliyiz.
Zevkliyiz.
Ama fikirlerimiz birbiriyle uyuşmaz. Yani pek anlaşamayız.
Sonra kırılan kalpler ve gözyaşı.
Tartışmalar gelir.
Nasıl yani?
Aa, mesela onun bilirsin örneğe ihtiyacı var.
Ama hangisi? Kroket Kulübü.
Kroket kulübü.
İşte bir örnek. Kroket Kulübü posteri. Bence mükemmel slogan şöyleydi. Top sizde olacak.
Ama bence şöyle olmalıydı. Zamanın geçtiğini anlamayacaksınız. <laughs> Bu daha zekice, daha kalıcı, daha ne bileyim, daha gündelik.
Bence renk tasarımı tamamen yanlıştı.
Yani benim renk tasarımım.
Gördün mü?
İyi fikirlerimiz var.
Ama bir türlü anlaşamıyoruz.
Ama siz dostsunuz.
Harika ekip olacaksınız. Limon, senin güzellik anlayışın ve Frambuaz senin de moda anlayışın.
İltifatların için teşekkürler ama bu iş olmaz.
Şey, bir süreliğine tartışmasanız ne olur sanki? En azından prensesin fikirlerini dinleyene kadar.
Hı hı.
<laughs> Dut kardeşler çıldıracak.
Çığlık atacaklar.
<laughs> Buna bayılacaklar.
Bayılacaklar. <laughs>
Böyle düşünmenize sevindim. Şuraya da pastel boya ve resim sehpalarıyla bir sanat bölümü yapabiliriz. Ne dersiniz?
Aa, parmak boyalarda.
Ve bir manken.
Fikirleriniz harika. Buraya da oyun ve eğlence.
Evet, renkli bir, yani rengarenk kareler, sek, sek, seksek tahtası.
Mesela... Akıllıca.
Bu ilk olacak.
Çok orijinal.
İlk ve tek. Son moda oyun parkı.
Son moda oyun parkı.
Yani yapacak mısınız?
Evet.
Evet.
Ah, muhteşem. Ah, söylemeyi unutuyordum. Çocuk yuvası iki gün içinde açılacak. Sizce o zamana kadar biter mi?
Elbette.
Elbette.
Oo, teşekkür ederim. Uğrayıp neler yaptığınıza bakarım.
Pekala. Yapmamız gereken ilk şey hindiba sektirme çukuruna biraz hareket katmak. Bütün bu renkler öyle kötü ki.
Bu kulağa hoş geliyor ama prenses bizden tarz istedi. Benim seksek tahtamdan başlayalım, tamam mı?
Senin seksek tahtan mı?
Ay, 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 yani bizim ha, aklımda harika bir fikir var.
Ah, e, peki. Sanırım yani tartışmaya gerek yok.
Ha, tabii ki hayır. Neden tartışalım ki? <laughs> Hmm, ha, neşe saçmıyor mu? Kırmızı boyayı versene Frambuaz. Frambuaz? Frambuaz, ne yapıyorsun?
Bu tasarım Dut kardeşlere şöyle dedirtecek. Vay canına.
<laughs> Seksek tahtamda çalışacağız sanmıştım.
Ama eski moda süslemelerini boyarken öyle eğleniyordun ki seni yalnız bırakayım dedim Limon.
Eski moda mı?
<laughs> Ona da retro denir ve bugünlerde çok moda, inan.
Evet, bu tarz şeyleri sevenler olduğuna eminim ama... Bilirsin, biraz daha moda olan, dikkat çekici bir görüntü istiyorum. İyi bir eser, cesaret ve tasarım fırsatlarını görmeyi gerektirir Limon.
Evet, hoş görünüyor. Tabii geçen yılki tasarımları takip ediyorsan.
Ha? Ha, ah, mükemmel. Ne? Limon, ne, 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 ne yapıyorsun?
Şey, şu cesur, havalı yeni görüntün gerçekten de ilginç ama Dut kardeşlerin gözleri için biraz fazla parlak değil mi? Ne dersin? Ha?
Hayır, sanmıyorum.
Ben sanıyorum. Çözüm basit. Bu çarpıcı renklerden korunmak için güneş gözlüğü taksınlar.
<laughs> Tatlı ama...
Ya da bu kişisel tercihim biraz daha göz dostu ve son moda zıplama çukuru, tamam mı?
Ha, yine başladın. Fikirlerinin benimkilerden daha iyi olduğunu düşünüyorsun. Tıpkı kroket posterindeki gibi.
Kroket posteri fikirlerimi dinleseydin iyi olurdu ama... Tamam, tamam, seninle tartışmayacağım. Kimin zıplama çukurunun daha iyi olduğuna prenses karar versin.
Aa, hmm. Ah, ah. Hey Limon, diğer tarafından tutabil... Aa, ah, unutmuşum. Aa, neyse. Aa, aa, ah.
Ee, e, e, Frambuaz, yardım edebilir misin?
Aa,
Aa, önemli değil. Aa, aa, Frambuaz'ın yardımı olmazsa ne anlamı var? Ama nasıl istiyorsa öyle yapsın. Tek başına. Ay!
aa, ah. Aa, bu iş zevkli olmamaya başladı. Limon yaptıklarımı beğenmiyorsa her şeyi tek başına yapabilir. Ha!
Bir, iki, üç ve bir, iki, üç ve bir, iki, üç ve işte bu, başardın. Çok güzel. Harikaydın. Çok güzel. Hmm, gerçekten mükemmel.
Aa, teşekkür ederim Erik. Biri yaptıklarımı beğendi yani.
Aa, Limon da yaptıklarını beğenir.
O kendininkileri daha çok beğenir. Her şeyi istediği gibi yapıyordu. Ben de bıraktım.
Oyun bahçesi iki kişinin işi değil mi?
Aa, inan bana, Limon yalnızken daha mutlu olur.
Neden öyle düşünüyorsun?
Çünkü birlikte olunca tartışıyoruz.
Aa, merhaba Limon.
Merhaba Çilek. Merhaba kızlar. Herkes ne yapıyor?
Aa, merhaba Limon.
Aa,
Merhaba Limon, nasılsın?
Çocuk yuvasının büyük açılışı için hazırlık yapıyoruz. Sizin nasıl gidiyor?
Harika. Oo, nefis. Yardım ister misiniz?
Aa, ım, Frambuaz'a çalışmıyor musunuz?
Çalışıyorduk ama o benim fikirlerimi beğenmiyor. Ben de tek başına yapmasına izin verdim.
Bu iş tek kişi için fazla ağır. İki kişilik değil mi?
Eğer o iki kişi anlaşamıyorsa hayır.
Aa, tamam Limon. Yeni bir şarkı yazıyordum. Sence nasıl? Aa,
When stormy grows the weather, it's good to work together, uh, like birds of a feather. Teamwork is feather.
evet, ne diyorsun?
Peki tuzlu bir şeyler var mı?
Ah, Limon, sen demek...
Evet, buradasın. Evet, evet.
Evet, <laughs> yoksa işi bitirdin mi?
Ne?
Sen oyun parkında çalışmıyor musun?
Aa, hayır mı?
Hayır mı? Oradasın sanıyordum.
Aa, ama oradasın sanıyordum.
Sen yapabilirsin diye bırakmıştım Limon.
Ben de öyle. Hiçbir şey bitmedi mi?
Hiçbir şey bitmedi mi?
Merhaba kızlar.
Merhaba Çilek kız.
İyi günler.
Hey, Dut Prenses işlerin nasıl gittiğini görmek için buraya geliyor.
Aa!
Umarım başarmışsınızdır ve her şey yolundadır. Hı?
Ne dağınıklık ama. Burayı bu halde bırakıp gittiğine inanamıyorum.
Ha, ben mi? Ama sen, sen de gittin.
Dut Prenses görürse bana olan güveni yıkılır ama.
Peki ya bana olan güveni?
Bir daha benimle konuşmaz. Herkes bunu duyar ve güvenleri kırılır ve artık kimse dükkanıma gelmez.
İnsanlar hakkımda ne düşünür? Benim önümde şu an tehlikede. Eğer sen olmasaydın ben hepsini...
Suç bende mi peki ya sen?
Sen bana söylemeden işi bırakıp gittin.
Sen de öyle.
Aa, senin altında çalışmıyorum.
Ben de altında çalışmıyorum. Hay, birbirimizi suçlamak hiçbir şeyi çözmeyecek.
Aa, evet, haklısın.
Öyle miyim?
Evet. Peki biz ne yapacağız?
Burayı bitirene kadar prensesin görmesine engel olmak zorundayız.
Ya da en azından temizleyelim ve bitmeye yakın hale getirelim.
Haklısın.
Sahi mi?
Kesinlikle. Onu durdurmalıyız. Hadi. Hadi.
Şey, merhaba prenses.
Parkı görmeye mi geldiniz?
Evet, işler nasıl gidiyor kızlar?
Aa, o çok aa, muhteşem. Görmeniz için sabırsızlanıyoruz.
Ha? Ama durun, olamaz. Aa, hayır, inanamıyorum, olamaz.
Ne? Bir sorun mu var Frambuaz?
Sorun, aa, koltuk, şey, yani, yani masa örtüsü.
Aa, olamaz, evet. Ne şaşkınız, unuttuk. Oyun bahçesini prensese gösteremeyiz çünkü...
Yemek masalarının masa örtüleri için uygun kumaşı seçmesi gerekiyor. Çabuk prenses, hemen benim butiğime gidelim. Ah, iyi ki sizinle karşılaşmışız. Ah, bu kareler güzel ve bu renk bu renkle inanılmaz olur. Ne derseniz söyleyin.
Ama bu puantiyeleri bilemiyoruz.
Bence hepsi çok güzel. Benim meyve fabrikasına geri dönmem gerekiyor. Tam olarak kaç örneğe daha bakacağız?
Aa, sadece birkaç yüz. Aşağı yukarı birkaç düzine. <laughs> Neyse, peki ya bu kumaş? Çizgilere ne dersiniz?
Ya da şeritleri. Onu meşgul et. Ben biraz temizlik yapacağım.
İyi fikir. Aa, şeritler. Çok iyi fikir Limon. Prenses, bu kumaşa da bakar mısınız lütfen? Aa, evet, sen gitsen iyi olur.
Oo. E, pekala, masa örtülerine karar verdik.
Mükemmel bir seçim oldu.
İşler nasıl gidiyor?
Aa, her şey çok iyi. Prenses harika bahar renklerinde karar kıldı. Sende işler nasıl gidiyor Limon?
Aa, bilirsin, biraz zaman kazansak iyi olabilirdi.
<laughs> Sanırım sizin meyve fabrikasına dönmeniz gerekiyor prenses.
Ama parkın durumunu görmek için birkaç dakikamı ayırabilirim.
İnanamıyorum, çiçekler. Özel çiçekleri tamamen unuttuk değil mi Frambuaz, öyle değil mi?
Evet öyle. Erken açan, sarı saplı, güneş saçanlar. Evet, bugünlerde bütün yuvaların olmazsa olmazı.
Öyle mi? Güneş saçan çiçeğini ilk kez duyuyorum.
Ha, evet, en iyi çocuk yuvalarında var. Buldum. Toplamamıza yardım etseniz nasıl olur?
Çok memnun olurum. Sanırım bir tane gördüm. Biraz daha yukarı.
Neredeyse vardınız prenses. Bu gerçekten güneş saçan ağacı mı?
Öyle bir ağaç yok. Sadece çiçek açan bir kızılcık bu. Tamam, şimdi birkaç çiçek alın majesteleri.
Tamam, onu aldım. Oo, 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 oo.
Prenses, iyi misiniz?
Aa, biraz başım döndü ama iyiyim. İşte sizin güneş saçanlarınız.
Ah, güneş saçanlar mükemmeller. Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Üzgünüm ama meyve fabrikasına dönmem gerek. Yani oyun parkını şu anda ziyaret edemeyeceğim.
Ah, sahiden mi? <laughs> Hayır.
Yani sabah bitirdiğimizde daha iyi görünecektir.
Büyük açılışta görüşürüz kızlar.
Ah, evet, başımız büyük dertte. Keşke iyi fikirlerimi deneseydin Limon.
Senin fikirlerinin iyi olduğunu nereden çıkardın?
Aa, buna tekrar başlamayalım. Belki Çilek bize yardım eder.
İyi fikir. Kafeye kadar yarışalım. Sen kazan.
Aa, sonra balon havalandı. Aa, korkunçtu. Yani çok kötüydü. Yere indirmekte bile çok zorlandık.
Ha, oyun parkı hala bitirilemedi.
Sadece bu işin vaktinde bitmeyeceği konusunda anlaşıyoruz Çilek.
Çilek kız, birlikte çalışmayı beceremeyeceğiz.
<laughs> Ama siz çoktan çalıştınız bile.
Ha?
Hayır, gerçekten. Prensesi oyalamak için yaptıklarınıza bir bakın. Kumaşlar, balonlar, çiçekler. Yani gerçeği söyleseydiniz tabii daha iyi olurdu. <laughs> Bu işbirliği gerektirir.
Evet, şimdi düşündüm de çok iyi iş çıkardık gerçekten.
<laughs> Evet, kumaş fikrin çok zekiceydi.
Aa, <laughs> senin güneş saçan fikrin de harikaydı.
Tamam, e, güneş saçanın ne olduğunu bilmek istediğimi sanmıyorum.
<laughs>
Ama söylediğimi anladınız mı acaba? Yani...
Bence oyun parkına bir fırsat daha vermeliyiz.
Bu harika. Ama hala yapacak çok iş var. Yardım ister misiniz?
Sağ ol, çok naziksin. Ama bence Frambuaz'la ben yapmalıyız. Korumamız gereken bir ünümüz var.
Aa, evet, prensese birlikte söz verdik. Bu yüzden birlikte tamamlamamız gerekiyor. Olamaz. Fazla vaktimiz yok. Ne yapacağız?
Her işte ikimiz birlikte çalışırız, ayrılmayız. Sonra bir sonrakine geçebiliriz. Sen ne diyorsun?
Harika fikir.
Gerçekten mi?
<laughs> Gerçekten.
Very best friends forever. We never let each other down. As long as we're together, things will always turn around. You might get lost, but it's okay. When you've got your friends, you find your way back home, sweet home.
A place you can always call your own.
Aa, bakın uyuyakalmışlar. Ama olsun, işi bitirmişler.
Vay canına, harika olmuş. Ne müthiş bir ekip.
Başarabileceklerini biliyordum. Bakın, prenses geliyor. Çabuk kurdeleye bağlayalım.
Mükemmel olmuş.
Gerçekten mükemmel. Prenses, bu onuru bahşeder misiniz?
Şu anda Dut Kardeşler Çocuk Yuvası'nın açıldığını ilan ediyorum. Hey! Hadi bakalım.
Yaşasın.
Şuraya da bakalım. Çok güzel.
Bu çok eğlenceli.
Hadi yakalayacağım seni. Daha hızlı gitsene. <laughs> Evet. Çok eğlenceli.
Çok güzel.
Harika bir iş çıkardınız kızlar.
Biz kurdeleyi bağladık. Diğer her şeyi yapanlar işte burada.
Limon, frambuaz, oyun parkına bayıldım. Tam istediğim gibi olmuş. Rengarenk, canlı, parlak ve güzel. Hem yeni hem de eski moda.
Sağ olun prenses. Dün sizi oradan oraya sürükledik. Özür diliyoruz.
Özre gerek yok. Bunu çok sevdim.
Gördüklerinden o kadar memnundu ki kimin neyi yaptığına dikkat etmedi.
Ekipten de çok etkilendi. Tıpkı benim gibi.
Teşekkürler Çilek.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Seninle tekrar çalışmak için sabırsızlanıyorum.
Ha, biraz kestirmeye ne dersin?
Ah, evet, haklısın. Ha, ortak.